Mezarlıkların önünden geçerken müzikleri kapatan, tanımadığımız insanlara Fatiha okuyan, sırf ölü olduğu için, kendini muhafaza edemediği için ve imanımızın gereği Fatiha gönderen insanlarız. Yani o mezara bırakın benim gidince böyle bir şeyle karşılaşmam ve orada yani polisler var. Polislere söylüyorum benim şoförüm gelsin, danışmanım gelsin, onlarla beraber ziyaret edeceğim diyorum. Yok diyorlar. Çünkü sokamadılar yani oradaki o duran o kalabalık. Diyor ki siz girin diyor, onlar gelemeyecek diyor. Tamam siz girdiniz, duanızı edin çıkın diyor. Yani bana kimse babamın mezarına ne zaman gireceğimi anlatabilir, ne zaman çıkacağımı anlatabilir. Hiç yani olacak, kabul edilecek şey değil, anlatılacak, konuşacak da şey değil. Üzücü bir durum ama yani Türkiye'de bu tür olayların yaşanması üzücü. Gerçekten bu konuda ciddi adımlar atılıp önlemler alınması gerekiyor. Çünkü hiçbir kimse devletten büyük değildir. Hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin emniyetinden, hakiminden, savcısından büyük değildir. Benim bunu kabul etmem mümkün değildir. Bizim de orada yaptığımız hiçbir şey yok. Sadece girip Fatiha okumaktır ki biz, tekrar ediyorum, özellikle böyle özel günlerde Alparslan Türkeş'in mezarına milyonların akmasını isteriz, akmasından mutluluk duyarız. Allah ona bunu nasip etmiş demektir. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Efendim 8 kişi yaralandı deniliyor ama kaç kişi yaralandı? Sizin danışmanınız ve şoförünüz durumları nedir?
Yani öyle çok ağır bir şey yok ama burada önemli olan o magazin tarafı önemli değil. Burada biz ana fikre odaklanmamız lazım. Burada yaptıkları davranış, duruş çok yanlış. Bana olması zaten tartışmıyorum da bunu kimseye yapamazlar. Yani hiçbir kimse, hiçbir kimsenin mezarına kimseyi sokamamazlık yapamaz. Çok ekstrem bir durum olmadığı sürece. Yani orada anormal bir gösteri yapacak olur, ne bileyim uygunsuz bir davranış yapacak olur, bir şey olur. Tamam, onlara hepimiz zaten karşıyız ama böyle bir şeye kimse kimseye bu hakkı vermiyor. Benim bile böyle, ben bile diyemem, o benim babam. Ben diyemem oradaki insanlara sen gelip benim babamı ziyaret edemezsin diyemem yani. Bu akıl alacak bir şey değil. Aklın duracağı şey. Burada o yüzden ana fikre odaklanmak önemli. Burada bu insanlara bu gücü nereden alıyor? Bu gücü nasıl böyle fütursuzca kullanabiliyorlar? Oradaki emniyet güçlerine bilmem ne, bunlar nasıl bunlardan korkmuyorlar? Biz bunların üzerine oturup düşünüp kafa yorup Türkiye'yi gerçekten hukuk devleti, emniyetin, hakimin, savcının güçlü olduğu bir devlet haline nasıl getiririz onu konuşmamız gerekiyor.
Saldırganlar kim efendim, biliyor musunuz?
Vallahi hiç tanımıyorum, ilk defa gördüğüm insanlar, genç insanlar.
Hani orada yine kabir ziyaretine gelenler mi yoksa?
Yok, bir geldiklerini düş, orada bekliyor gibi duruyorlar, böyle kapıda dizilmiş duruyorlardı.
Nöbet tutar gibi mi?
Yani normalde zaten nöbetçi oluyor, orada bir kulübe var ama 2 kişi, 3 kişi oluyor. Hatta gittiğimizde kulübeden bile çıkmıyorlar sağ olsunlar yani. Orada gidiyoruz, dua ediyoruz işte. Genelde benim yanımda böyle Kur'an okuyan insanlar da oluyor. Yani uzun kalıyorum. Hiç kimse gelip çıkıp ettiği yok. Yani bu dün ekstra bir kalabalık vardı. Ziyaretçi de değildi. Yani ziyaretçi gibi değillerdi.
Efendim Turan Bey, İçişleri Bakanı'yla bu konu hakkında görüştüğünü söyledi katıldığı bir televizyon programında ama sizin bir temasınız oldu mu?
Evet, İçişleri Bakanı'nı aradım. Teşekkür ediyorum kendisine buradan. Hemen müdahalede bulacağını söyledi. Oraya sivil polis arkadaşları gönderdi. Ama diyorum ya yani polisin bile bazı şeylere gücünün yetmediğini görmek beni işin açıkçası üzdü. Bunlara bu gücün verilmesi doğru değil. Ben öncelikle bir daha tekrar etmek istiyorum. Hukuk devleti olmak ve emniyetin, hakimin, savcının bağımsız, hür ve gerçekten kendi özgür iradesiyle hareket ediyor olması hepimizin geleceği için ve bu milletin bekası için önemli şeyler. Bizim oturup siyasiler olarak da hani vatandaş olarak da vatandaş da ne yapacak? O anca oy verebilir tabii ki ama bizim siyasi buna kafa yormamız gerekiyor. Zaten biz bunların farkındayız, üzerinde çalışıyoruz ama daha çok inşallah bunlardan kurtulmanın, yani bu sistemin düzelmesinin yolunu açacağız. İnşallah onu diliyorum.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Geçmiş olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun. 8 kişi.
Yok, size
Vallahi bir 100 vardı.
teşekkürler. Sağ olun.